Bir kul hasta olduğu zaman üç melek ona yaklaşırmış. Birinci melek gelir, o kulun ağzının tadını alır. Hani hastayken ağzımızda bir tat olmaz ya tadalamayız. Bunun sebebi bu. İkinci melek gelir, o kulun takatini alır. Kolunu kaldıracak halin olmaz, halsizleşirsin, güçten düşersin ya sebebi budur. Üçüncü melek gelir, o kulun günahlarını alır diyor. Ne zaman ki bu kul şifaya kavuşur, sıhhatine kavuşur, o zaman birinci melek ağzının tadını geri o kula iade eder. İkinci melek gelir, takatini gücünü o kula iade eder. Fakat üçüncü melek günahları o kula geri iade etmekte tereddüt eder ve Cenab-ı Hakk'a arz eder. Cenab-ı Hak da der ki, kulumun günahlarını bir kere ondan aldıktan sonra ona geri yüklemek benim şanıma yakışmaz. O kulumun günahlarını affediyorum. İşte hastayken eğer isyan etmez de güzelce sabredersek hastalık günahlarımıza kefaret oluyor. Ermiş ağacın silkelenliğinde meyvelerini dökmesi gibi günahlarımız dökülüyor. O yüzden ne diyor üstad? Hastalık sabun gibidir, günahların kirlerini yıkar temizler.